Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Barry'nin hapishanesinden kaçış oynuyoruz. Başlayalım arkadaşlar. Zor ve şu lav modu falan yok. Ben direkt şey seçeceğim. Birinci şahıs mı? Üçüncü şahıs mı? Ben üçüncü şahısı seçeceğim arkadaşlar. Hemen bir duyuru yapmıştım arkadaşlar. Kulaklığım gelecek diye yarın. Arkadaşlar baktım hala İstanbul'daydı. O yüzden kusura bakmayın. Yani ya, ya yarın gelecek ya da cuma günü gelecek arkadaşlar. Bu ne? Para mı bu? Alabiliyoruz mu? Aa, aldık. Ya yarın gelecek dediğim gibi ya da cuma günü gelecek arkadaşlar. Bence cuma günü gelecek. Bu arada karneler alınacak. Siz ne alıyorsunuz? Ben teşekkür alıyorum arkadaşlar. Hoppa. Şu osuruk sesleri geliyor ya. Gıcık oluyorum hep onları. Açalım. Koş. Koş. Eski parkurculardan kim kaldı be? Bilgisayardan dedikten dedikten sonra benim düşüşüm. Bu arada şey demiştim arkadaşlar, haftada bir kere video atacağım demiştim. Haftada bence iki defa video atayım. Çünkü videolar çok az gelmeye başladı zaten. Böyle bir yani bir bayağı gündür de Brawl Stars diyorum ya. Brawl Stars belki oynarız arkadaşlar. Roblox hiç oynamıyoruz. Aa, zıplayamıyor. Bence ben buraya geçip gelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda gelmeye başardım. Alalım şeyi. Neydi bunun adı ya? Lan tek attım. Heh, anahtar. Alalım şunu, şimdi Barry'den kaçacağız. Şu düğmeye basmamız gerekiyor ilk. Lan basamadım. Lan koş koş koş. Hayır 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 hayır. Parayı alamadım. Bastım be. Çık çocuk. Şu parayı da aldım. Şu parayı da alacağım. Paraya belki ihtiyacımız var ya. Öf. Ne basılı mı? Aynen. Barry çok da umurundaydın. Kaç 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 kaç. Hoppa. Zıpladık. Ne oldu lan, yakalayamadın mı? Çık. Hadi hızlı be. Ha, aşağı düşmüş. Biraz hızlı ilerleyeyim diyeceğim de. Düşerim diye korkuyorum. Buradan atlayayım ben şuraya. Hiç uğraşmadan. Şu paralar da alayım arkadaşlar.
Kulaklığım geldiğinde nasıl video çekeceğimi çözdüm arkadaşlar. Önde de değil, arkada da değil arkadaşlar. Ben tabletimi bir yere ayarlayacağım. Oradan çekeceğim. Paralar dolu. Tamam, çık. İnşallah sesim buğulu gelmiyordur ya. Şurada. Kas. Ha şöyle yapacağız. Parmak sesim geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Düştüm. Ha, lovely yere geldik. Neden Skibidi tuvalet oyunu mu oynuyoruz? Hoppa. Hoppa. Koş. Ha. Bu arada arkadaşlar hiç like atmıyorsunuz. O yüzden çok üzülüyorum. Kırık mı bu? Hayır. Hayır hayır. Hayır ya. Ha, en baştan başlayacak sandım. Oh be. Şu paraları da alın arkadaşlar, belki bir ihtiyacımız olur. Ay görmemiştim ha. Hop. Başka para. Hı. Top geçsin. Koş. Koş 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 koş. Koştuk. Hadi gel. Nasıl ya? Neyse geçti, direkt koşalım biz buradan. Çık hadi. Değmesin. Koş. Para var. Koş. Ya nasıl ya? Demiyorum arkadaşlar, siz de görüyorsunuz. Çok saçma bir mantık yapmışlar. Neyse şöyle durayım ben. Geçsin tamam. Yetişebilir miyim ben oraya? Yok. Hı, koş. Benim eski telefonumda arkadaşlar buraya geçemiyordum. İnternet o kadar ağırdı ki. Dayı bir git. Dayı git ya. Lan. Dayı özür dilerim dayı. Bir de osuruk sesi geliyor ya. Bulmam gerekiyor bir şey. Ama nereden bulacağım? Yeter osurdum dayı.
Tamam. Bırak öleyim. Tamam ve kapı açıldı galiba. Aynen. Hayır sakın sakın. Aşağıda lav var. Böyle bir şey yoktu bunda. Gel. Çok yavaş. Sakin. Ne oldu, gelemedin mi? Hoppa. Şu parayı da alalım. Oha ama. O kadar çok yapmışlar ki. İnşallah düşmem. Allah. Hoppa. Niye sıkıyorsam kendimi. <laughs> Ay. Hı. Şu kolda çekelim. Niye olmuyor? Yaklaş. Heh. Ne? Yeniden doğuş mu? Tamam basayım bari, bana ne? Geri gelir zaten. Gel hadi. Hah, gelmiş bile. Bas. Lan. Kafeterya. Ne yapayım kafeteryayı? Heh, buradan içecek alacağız. İçeceğiz. Şimdi çok hızlı olacağız. Hayır, çok yanlış yerden atladım. Hmm, hala hızlıyım. Hayır ya. Zor arkadaşlar yani. Tamam size kolay geliyor olabilir de tamam bilgisayardan çok kolay. Bilgisayardan bir kere kuzenim oynatmıştı. Çok kolaydı arkadaşlar. Tabletten ya da telefondan zor. Çünkü nereden geçeceğinizi filan şey yapmanız gerekiyor. Bilgisayar öyle değil. Neyse yine de geçiyoruz. Açılmıyor değil mi? Açılırsa çünkü ben biterim. Hayır ya, o kadar geldim ama ya. Öf. Ben buraya geçip gelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. iki saat uğraş sonra başardım. iki saattir geçmeye çalışıyorum. Çok sinirlendim. Şu paraları da alalım. Bir merdiven bul. Tamam buluruz. Çık. Al sandalye. Devriliyor. Bura nere? Saklama odası. Yeniden doğuş. Tamam. Aldım. Alamadım mı? Düşün. Ha. Geçmiyor sandım bu arada.
Şuraya koy. Ah ya, atlayamadım. Çıkmıyor. Bir daha halim biraz yaklaştırayım. Burada da çünkü sinir olmak istemiyorum zaten oraya geçerken. Sinir olacağım kadar oldum. Sinir olmaktan sıkıldım ya. Heh, çık. Çok saçma bir yerde. Hop hop. Ha, üflüyor, hava üflüyor. Yana doğru da üflüyor oraya. Nereye doğru üflüyorsa. Ee, hadi geçerim. Hadi geçerim. Geçtim. Burada parayı bırakacağım arkadaşlar. Çünkü oraya gidersem üfleyebilir beni direkt karşıya. Hiç riske falan atmayacağım. İlk baştan da düşmeyelim. Düşünsenize tek atıyorum. Şöyle hop. Hiç alamam bu arada o parayı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yavaş yavaş geçiyorum arkadaşlar. Çünkü düşmekten korkuyorum. Buraya kadar geldim. Yine düşeceğim diye korkuyorum. Neresi? Tamam şura. Buradan zıplayamıyor mu? Of. Tek attım lan. Vanaları kaplama. Çık. Tamam kapat. Kapat. Olmayacak mıydı o? Kaplama. Bir şey değil mi? Aa! Nasıl ya? Ha, aşağıda da yerler var. Şimdi gördüm. Ben oraya nasıl? Ha, buradan. <coughs> Çık. Aşağı mı düştü? Ha, tamam. Geri doğacağız zaten. Direkt öleyim ben. Çık oradan. Hop. Koş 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 koş. Buradan buraya geçtik. Şu parayı da almayı unutmayalım. Nasıl çıkacağız oradan? Şöyle. Şöyle.
Şurada paralar var. Bu arada buraya düşersem var ya, ama burada bir şey olmaz. Eminim. Nasıl lan? Buradan oraya nasıl atladın sen? Aa, niye girilmiyor? Yoksa ben mi botum? Bence ben botum. Aa. <laughs> Kolay yeri yapamıyorum. Zıpla. Basamıyorum ki. Girmiyor bu arada. Ciddi ciddi girmiyor. Benim bir suçum yok burada. Acaba uzaktan mı girsem? Şöyle. Bakın girmiyor. Niye girmiyor? Aa. Ciddi ciddi girmiyor ya. Bir şey değil mi? Ben buna sinir olurum ha. Bakın arkadaşlar, yakınına geldim, zıplıyorum. Ha, gir, şimdi girdi. Ne yapacağım burada? Bir yere bakayım. Lan ha. Biliyorum burayı. Şöyle. Biliyorum dedim de. Niye öldüysem. Zıplamıyorlar. Baksanıza, hayır hayır hayır. Tamam gittim. Yetişmiyor. Geldim, zıpladım. Bakın yetişmiyor. Görüyor musunuz? Bence bende bir şey var. Lan. Tamam. Tamam. Aa. Ben burayı yapıp gelim arkadaşlar bence. Arkadaşlar yaptım bu arada. Tekte yaptım. Kapattım. Tekte yaptım yani. Kolaydı biraz. Uçuyor, ne yapacağım? Ha, şuraya mı gireceğim? Lan geldiğim yermiş. Lan nereye gideyim ben? Şuraya. Uçmuyor. Lan. Güzel ha, süzülüyorsun böyle havada. <laughs> Lan gitsene. Nerede? Şurada. Tamam. Girdim. Aşağı indim. Neredeyim? Şu an. Neydi? Kahvaltı kahvaltı alanı işte, restoran. Şef Barry. Geriymiş. Ne Berry'si? Ne yapacağım ben şimdi buna? Bir şey yok ki. Ateş de edemiyor. Ben o kadar yemeklerin üstüne. Ne oldu lan? Lan gelebiliyormuş. Ah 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 hayır. Ya gitme. Vurma lan. Ya ben sana ne yapacağım? Bir şeyler fırlatmayı bırak. Allah'ın cezası.
Abi git ya. Buraya giriliyor mu? Hayır. Tamam, ben buna yenileceğim. Ya bir git. Şef geyirik. <laughs> Lan bir şey atmayı bırak bana. Gördüm şimdi. Demek sok ne lan? Gel. Of. Öldüm. Geri geldim. Gel. Geyirik git. Lan iki tane var. Öldü. Geber lan. O patlattım mı? Nereden gideceğim? Şurada. Bura nere? Bakalım aşağı. Kayıyoruz mu direkt? Aynen. Tamam. Üstten alacağım. Yukarı çıkacağım ben. Kaymak istiyorum. Hah. Lan niye götün öyle? Of of. Oha. Nereye geldim lan? Aldım. Parayı da şuradan. Çıktık. Çıkış mı? Çık. Oh be, kurtuldum sonunda galiba. Ama galiba. Ha böyle. Tamam. Ay değiyordum. Dümdüz gitsem böyle. Çok yavaşım. Şöyle gideceğim. Hayır ya. Öf, sona gelmiştim. Kolay ama şu köşelerden gitsek gideriz. Ama çok yavaşız işte. Of, değiyordu ha. Bir şey diyeyim mi? Çok yaklaşıyoruz ha. Değme sakın. Bitti mi? Bitti mi? Aa bitti bitti. Oh be. Buradan alacak. Şimdi bize bir robot verirler. Bu ne? Karşıya geçmek için metal. Nasıl lan geçtin? Nasıl geçti lan? Ha yukarı çıktı ya. Ha. Al bir tane. Al. Ha.
Aşağı düşerse ne olacak? Çok merak ettim şu an. Karşı uzanır mı? Sanki uzanır. Sanki ama. Ama burada kaldım. <clears throat> Öf, boşu boşuna düşürdük ya. Üç hakkımız mı var bir de? Ciddi ciddi üç hakkımız var. Düşür. Ama yeter. Al şunu da. Da düzgün kullanalım arkadaşlar. Hı. Al. Koy. Zıpla. Al bir daha. Ya aslında buradan zıplayarak geçemez miyim? Hı, koş koş. Oh be. Aa. Ee. Lan. E bu öldürür beni. Bu ne? Aç burayı. Öldüm ki ben. Canı gitmiyor. Ha gidiyor. Yemekler boşa gidiyor. Ha, kollarına ateş edeceğiz. Tam kolu koptu. Zıpladım. Canı gitmiyor. Öldüm ya. En baştan yapacağız. Gelsene Barry. Kollarını kopartacağız. Cephane bitti. Cephane bitti. Ee? Cephane bitti, ne yapacağım? Biraz bekleyeceğim. Ne oldu lan, kolum mu koptu Barry? Oh be. Ve Barry'i yok ettik arkadaşlar. Şuna da bir tane ateş edelim. İsabetlediğimiz yere gidiyor.
Havaya ateş etsem. O gittiler. E ben ne yapacağım burada? Aa, burası açıldı. Vuruş mu? Aa, kaçıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Git hadi. Heh. Kır kapıyı. Kırdık. Ve kaçtık arkadaşlar, gördüğünüz üzere lan arabayı sürmeyi biliyor musun sen? Bu arada dokunmuyorum ben şu an. Tablete bile dokunmuyorum. Ha, döneceğiz oradan. İneceğiz mi burada? Aynen. Şunu alacağım, çok güzelmiş. Al kaktüs. Pat. Bura nere? Düşünsenize beni helikopterle alıyorlar. Nasıl çıkacağım oğlum? Gene mi parkur var ya? Çıkayım direkt. Şöyle. Çıkamıyoruz ki. Her işte her yerde parkur var. Kafalarına kafalarına sıkacağım. Niye her şeyde parkur var? Roblox'un zaten kendisi parkur. Buraya mı çıkacağım ben? Çıkamıyor mu burada? Yok. bir, iki, üç. üç, iki, bir. Kasıyor biraz. Kusura bakmayın. Aa, ciddi ciddi beni helikopterle alıyorlar. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Biraz şöyle yapayım da. Evet arkadaşlar. Bu ne? Aa, polis oldum. Ciddi ciddi polis mi oldum ben? Evet. Bura nere, boş ver. Biri var. Huysuz büyük anne var. Bay Komik Kukla var. Anıtron var. O ne lan? Siren polis var. Papa pizzası var. Pizzası mi? Aynen pizzası. Exit. Ve bitirdik arkadaşlar oyunumuzu. Süper hız. Ölüm göç ne? Bu ne? Süper hız. Aa, aa çok hızlıyız lan. Hayır. Öleceğim bu arada. Döndüm Mevlana gibi. Öldüm. En başta doğarsam. Hı, burada doğduk. Neyse arkadaşlar. Videomuzu bitirelim. Eyüp Game kanalına abone olmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de like atın. Hiç like atmıyorsunuz ve abone de olmuyorsunuz. Lütfen arkadaşlar. Neyse videomuzu kapatalım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.